Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Teamwork Puzzle oynayacağız. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Başlayalım. Duru var yine yanımda arkadaşlar. Gel Duru. Selam Duru bu arada.
Selam.
Hadi gel. Öğreticiden başlayalım.
Yapıyoruz. Evet, oradan tutuyoruz.
Duru ben bastım.
Evet arkadaşlar.
Dur. Arkadaşlar Duru düğmeye bastı. Şimdi geçtik. Duru geçtim, gel. Ben kırmızı düğmeye basıyorum Duru. Sarıya da basıyorum. Tamam, geçtim. Sarıya tıkla. He. Tamam. Şimdi Duru sen şuraya geç.
Atla.
Duru şimdi bastım düğmeye, gel.
Geliyorum.
Heh. İlk bölümü geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölüm zamanlayıcılar ve atlar.
Bunu da önceden geçtik aslında arkadaşlar. Sizin için tekrar yapıyoruz.
Evet. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar biz 4 kişi olduk. Aa, basıyorlar. Kim yapsın ben yaparım. Ama trollemeyin. Bak trollemeyin, ayıp edersiniz.
Ama
Aa, trollendim. Duru geri gel. Duru geri gel. Arkadaşlar Duru ölecek mi? Geri gel. Teşekkürler Duru. Benim için öldüğün için. Heh. Bir daha zıpla. Duru ben bas. Dur. Ben mi basayım ona? Sen bas tamam.
sen bas. Al.
Ben mi basayım?
Ben basayım.
Tamam. Ama bak ben koş deyince koş. Tamam mı? Yoksa düş.
Bir kere ettirdim, burada olacağım.
Tamam. Yap.
Geçtim.
Tamam, bir daha yap. Geri git. Geçtim deyince.
Geri geldim.
Geçtin mi?
Gel. Kapanıyor.
Arkadaşlar koştum. Son anda arkadaşlar. Hadi gidelim. Oo. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar.
Bir önce geçtik bu bölümleri söylediğim gibi.
Çifte sorun. Evet arkadaşlar duvara dönerek çarptık duvara arkadaşlar. Aa, basıyorlar. Basın da açılsın, zıplayın.
Alo. Burayı mı yapıyorsunuz?
Heh, bakın. Alo.
Evet. Alo. Kim açacak burayı?
Kimse bakmıyor ya.
Aa, açıldı açıldı. Gel buraya. Duru. Kapanmasın. Heh. Duru geçelim biz. Geçelim biz Duru geç. Basalım. <laughs> Duru bak şimdi. Şu kenardan atla. Aa, düştüm.
Ay ben de düşüyorum.
Duru arkadaşlar düştük be. O kenardan atlamak gerekiyordu arkadaşlar.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Geçiyoruz.
Biz yaptığımız için dur kıza da açalım.
Evet. Tamam. Ya sen de gel. Duru gel, boş ver. Duru gel.
Tamam gel.
Gel. Aa, kız düştü be. Bak Duru şu uçtan atlayacaksın.
Ay çok ben düştüm.
Ya Duru. Ben geçeyim ya da geçmeyeyim. Arkadaşlar yanlışlıkla geçtim ya.
Ben ölünce ben de öldüm ama.
Dur. Arkadaşlar Duru'yu da geçtirdik. Şimdi labirentte sıra. Labirente giremedim ben.
Bayağı zordu.
Arkadaşlar labirente giremiyorum. Arkadaşlar labirente girdik şimdi. Dur.
Ben şu an labirentin içinde kayboldum hemen.
Evet. Ben de kayboldum da nereye? Şu adama basayım. Aa, buradasın Duru.
<laughs>
Duru gel. Pembeye basalım.
Bundan ne olacak? Bu bayağı karışıktı.
Tamam.
Değil mi?
Evet, karışıktı bu arkadaşlar. Geçmemiş. Duru.
Zor geçtik.
Duru.
Geçiş yeri yok.
Sen bu kırmızıya bas.
Tamam basıyorum.
Sen basma deyince basma, tamam mı? Basma şimdi.
Tamam.
Sarıya bastım. Benim olduğum yere git.
Tamam. Sen neredesin şu an?
Gittin mi? Şu an kırmızı kapının olduğu yere git.
Sen şu an
Yanında bir sarı kapı olacak. Git hadi. Gördün mü?
yok.
Yok mu? Bulamadın mı?
Neredesin?
Ne oldu?
Neredesin lan? Sen ne?
Duru bulamadın mı? Arkadaşlar Duru bulamamış. Duru bulamadın mı?
Bulamadım, reset çektim.
Tamam. Arkadaşlar sonunda Duru da geçebildi. Duru, orada hangi renkler var? Orada kırmızı buton var mı?
Var. Bir kırmızı
Tamam, bas. Şimdi sarıya bas.
Sarıya bak.
Tamam. Duru şimdi. Duru gel şimdi.
Duru şimdi ben öne geleceğim. 1, 2, 3 diye koşacağız. Sen de arkaya git. Arkadaşlar 1. Duru bak. Arkadaşlar şimdi 1, 2, 3 yapınca geçeceğiz. Dur dur daha değil. 1. Arkadaşlar 1, 2, 3. Hadi koş. Duru gel kaçırma. Gel gel. Hayır. Duru az kalsın ben geçiyordum.
Ben de geçiyordum az kalsın. Ekip gittik.
Hayır ben bilerek geçmedim arkadaş. Çünkü zor uğraşırız diye. 1, 2, 3 koş Duru. Gelebildin mi? Heh. Geçtim. Geç. Heh. Geçtik arkadaşlar bu bölümü de.
Belge verdi. 5 oldu farkındaysan Ömer.
Evet. Evet.
Sen nasıl hala böyle?
Ben kaçım dur bakayım.
Allah.
<laughs> Ben 4'müşüm. Neden bilmiyorum. Ama bug olmuştur oyundan. Boş ver arkadaş.
No.
Boş verin arkadaşlar.
Bunu ben yapamıyorum.
Tamam sen kırmızı ol, ben mavi olayım. Bu oyunu zaten biliyoruz biz bu oyunu. Renk blokları.
Hiç yapamıyoruz bu oyunu.
Evet.
Aynen.
Biz video çekmeden önce bunda sinir olmuştuk. Bak öldüm. Arkadaşlar video çekmeden önce çok sinir olmuştuk. Burayı geçmeye çalışıyorduk.
Ya burası bizim en sinir olduğumuz kısım.
Evet. Allah! Bak yapamıyorum. İşte o yüzden sinir oluyorum. Bu sefer gerçekten yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ya ne oluyor be? Oyunda bug oluyor.
Ömer burasını ben yapıyorum. Bazı yerleri sen yapamıyorsun.
<laughs> Ben buraya da arkadaşlar burayı kesin yapamam ben ya. Burası.
Bazı yerleri ben yapamıyorum.
O zaman koşarak zıplayayım. Heh sonunda. 1, 2, 3. Duru koş. Ya. Komik mi Duru? <laughs> Hakikaten komik.
Oyun arkadaşlar taktı bize kafayı. 1, 2.
Gel gel Duru.
Hadi geçelim.
Heh. Şimdi ilk sen yap. Ha, arkadaşlar biz duvarda iyiyiz.
Hadi.
Ya.
Ya ben de öleceğim ya.
Öl Duru.
Arkadaşlar bazı yerlerde Ömer abi ben çıldırtıyorum.
Evet.
Bazı yerlerde Ömer abi beni çıldırtıyor.
<laughs> Hadi 1, 2, 3.
Hadi 1, 2,
Gel. Bip, bip. Geç. <laughs> Son anda. Başlattım. Arkadaşlar şimdi Duru gitti. Kafasına zıplayacağım. Yaptım. Yaptım Duru. Duru bir... Allah Duru beni düşürüyordun.
Ben de
Evet. Duru sakın düşme.
arkadaşlar bazen zorlanıyoruz. Konuşunca biz zorlanıyoruz.
Evet. Al Duru be.
Arkadaşlar bu oyun bizi sinir ediyor.
Evet. Ben diğerlerini yaparız da burası bizi çok çılgın ediyor. Sinir ediyor.
Arkadaşlar keşke diğer tarafı yapabilsek. Çünkü orayı yapamadığımız için burayı
Evet. Oo öldük be.
yapmadan maalesef gidemiyoruz bu tarafa.
Evet.
Ben şöyle bir seviye oldum.
Gidebiliyoruz da siz eğlenmiyorsunuz.
Ben
Eğlenemezsiniz diye burayı yapıyoruz illa, değil mi Duru?
evet.
Ya ölmedim son anda. Gel. Evet, gin. Yapayım mı? Duru duvardan yap, ben duvardan iyiyim arkadaşlar. Duru da duvardan iyi. Şöyle ortaya gelince yapamıyorum. Heh. Duru lütfen kafamdan zıplayabil. Oh geç. Evet. Hadi. He, bir daha bende doğru ya. Dur yaparsın. Hazır. Ya. Duru neden?
Arkadaşlar biz diğer tarafa bir geçebiliyor muyuz? Bir bakalım reset çek.
Geç.
Bir diğer tarafa bir geçebiliyor muyuz? Bir bakalım.
Arkadaşlar. Duru diğer tarafa yapalım mı diyor. Duru burayı arkadaşlar burayı sonra yaparız biz. Duru ikinci partta yaparız değil mi? Ya da arkadaşlar.
Sanırım yaparız.
Arkadaşlar ya da ikinci partta yapalım oraları. Duru sizleri seviyoruz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.